Çocuklarda temel yaşam desteği. Çocuk hasta bir sekiz yaş arasıdır. Güvenliği sağladım. Ee, kendi güvenliğimi sağladım. Kendimi tanıttım. Hastanın yakınına bilgi verdim. Hastanın bilinç kontrolünü yapıyorum. İyi misin dedim. İyi misin dedim. Cevap yok. Hemen oradan birini seçtim. bir bir ikiyi sen yeşil, bir bir iki ara. Çocuk hasta, bilinci kapalı, yerimizi tarif et, telefon meşgul etme, sonra da bana haber ver dedim. Hemen elime temiz bir bez doladım. Uzak yanaktan yakın yana ağzını temizledim. Baş geri çene yukarı pozisyon doksan derece verdim. Elimi göğüs kafesine koydum. on saniye boyunca dinliyorum. Solunum yok. Çocuklarda iki tane fark var. Birincisi iki bonus nefes, hediye nefes veriyoruz. Yarım ciğer. İkincisi de tek elle kalp masajı yapıyoruz. Şimdi iki bonus nefesi vereceğim. Burnu kapattım. Yarım ciğer nefes aldım. Bir, iki. Göğüs kemiğinin başlangıcı, göğüs kemiğinin bitişini buldum. İki eşit parçaya böldüm. Alt yarısına elimi yerleştirdim. Yine göğüs duvarı üçte bir beş santim olacak şekilde, dakikada yüz ritim, her bir turda otuz atım olacak şekilde kendimi ayarlıyorum. doksan derece dik açıyla ve baskıya başlıyorum. bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı, sekiz ve dokuz ve on ve yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Her otuzdan sonra baş geri çene yukarı pozisyonu. İki solunum. Hasta tepki verdi. Bırak. Solunum kontrol, vücut kontrol, koma pozisyonunu ver. iki üç dakikada bir dinle. Eğer çocuk hastalarda tek başıma olsaydım beş tur temel yaşam desteği yaptıktan sonra ambulansı kendim arardım. Bu da çocuklardaki temel yaşam.